Keşke beraber kalsaymışız ya Serdar.
Abi dedim ama.
Şurada 3 ekip mi gördüm? Yanlış mı gördüm? Aynen. Beyler, hangarın tarafa baksanıza, 3 ekip var orada.
Sol çıktı, sol çıktı Furkan, hemen solun. İki baygın beyler.
Helal size. Çek kimleri çek. Orada bak, oraya.
Aynen.
Başarıyorlar.
Bir tane
Abi ne hangarmış ya kanka.
Şimdi Apollo TV yerde Roni ile beraber. Burada elitin kontrolü her an ellerinden çıkabilir. Durum her an kontrolden çıkabilir.
Çok iyi.
Evet, sola bakmamız lazım.
Bırak abi. Bırak. Düşme düşme düşme, sakın düşme. Son adamsın, bırak.
Here we go.
Oynayın abi. Üçümüze geliyoruz. Ağaçta yok gibi.
Ağaçta.
O engebeye girmen lazım.
Aynen abi.
Bomba attı bir tane şuraya, dikkat et abi.
Bak bak, ağacın tepenin solundan bak. Can basacağım, can basacağım, can basacağım. Helal helal. Oynayın 3 gidin, can basıp geliyorum direkt. Helal, 2 baygın.
Diğerleri şu engebede.
Oynadım.
Bitti mi?
Oynuyorum.
Şuraya dikkat.
Canı bir, canı bir. Furkan canı bir gerçekten öyle.
Nerede araba arkası mı?
Evet evet.
Helal.
Çok iyi.
Tamam, alan bizde, altımıza bakalım.
Yükselsene ben.
Hafif solundayım altında.
Biri önümüzde.
Ortadan kimse gelemez.
Araç oynuyor. Araç oynuyor Hacer abla.
Ay görmüyorum ki abla.
Hala bize dönmeniz lazım. Adamlar yakın.
Ay bomba otomatik attı. Serdar dikkat et.
Allah kahretmesin ya. Bize dönmeniz lazım abiler.
Abi dönemeyiz, adam var.
Sağ sağ Eso'da sağda var. Neyi geliyor buraya?
Kulübeye girseydik be Yusuf.
Geç kulübeye Eso abla, araçla.
Koruyabilecek mi yukarıya doğru beni?
Yani aşağılı git.
yerimiz iyi aslında, Acele etme bence.
Aynen Eso abla kal orada. Ya bunlar öldü, bunlar öldü.
Buraya bakın, buraya.
Marked a location.
Adam var burada. Adam var. Bayıyorum. Hayırlı işler. Abi geliyor ya. Bana geliyor. Ve canım bir.
Keşke beraber kalsaymışız ya Serdar.
Abi dedim ama.
Yok. Ah!
Alandaydık işte ya.
7 takım kaldı geriye sadece ve sadece. Flexible'ın kit sayısına bakacağım. Flexible'ın da şu anda pek de fazla yapılacak bir şey kalmamış. Apollo TV gördü yukarıdan. Bugün elit takımının arkadaşlar.
Ne kadar masum ölmüşler.
Bugün elitin yükseldiği günü izliyoruz.
Apollo'nun yeri güzel.
Geldi ki
şuraya. Şuraya bomba lazım.
Geldi oradan benimki.
Bitti orası.
Bak bak alan dışı koşuyor. Tamam çektim onu.
Attı, dikkat edin.
Ay canım çok.
Beyler canı fullleyin, yerimiz çok iyi. Alacağız bu oyunu bak. Sakin.
Solo bizi oynayacak abi bu arada. Solo vuran alabilir.
Solda bir tane baygın var.
O Baygın yaptık ya Furki.
Oynayabiliriz.
Sol deniz neresi tam ya?
Şu ön eğime geçeceğim.
Biri geldi.
Thank you.
Niye gelmesin lütfen. Üstümde direkt.
Watch out.
Üstümde geliyor.
Çek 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 şu neydi ya?
Oğlum diğer takımlar nerede ya?
Sol, sol altta onlar.
Bir bomba daha çıktı X-Crash üzerine. X-Crash.
Şurada 3 ekip mi gördüm? Yanlış mı gördüm?
ESO.
Aynen. Beyler hangarın tarafa baksanıza 3 ekip var orada.
Elit takımı çok Hala durumu kontrol altında tutmayı
ayrı ayrı 3 tane ekip var.
Aynen.
başarıyorlar.
Bir tane
Dört
Abi ne hangarmış ya kanka.
Şimdi Apollo TV yerdir. Onu ile beraber burada elitin kontrolü her an ellerinden çıkabilir. Durum her an kontrolden çıkabilir. Fear takımı çünkü acımaksızın geliyorlar oraya.
Ah be, bombam olsa hepsini alacağım.
Şuraya oynayayım mı? Şuraya oynayayım mı?
Oyna, oyna. Ama kalabalık olabilirler.
Bakın Bakın abi şeye.
Buggy ile bir gezdi mi ya?
Olabilir abi.
Tam neresi bir daha söyle.
Bu abi ağacın
Gördüm gördüm, bir kişi var bak bak tepede bir kişi var. Furkan dikkat et.
Solum abi.
Geri at geri at.
Abi.
Alsın abi seni.
Gel gel gel. Smoklayacağım bir saniye. Bak çıkıyor bana. İki kişi çıkacak şu an.
Ama 10 saniye var. Ona göre sağ aşağı gelecek.
Alanım şu an bir dakika.
Tamam alansınız da sağ aşağı oynayacak, sıkıntı o.
Düşmeyin ona yeter. Alıyorum Furkan.
Abi sola bakmanız lazım Berk abi.
Tamam, tamam,
Smoke var, göremiyorum ki hiçbir şey.
Sağa da gelecek.
Yani idare eder.
İnşallah bana atmaz o molotofu.
Hangarda var belki.
Watch out.
Helal size. Çek kimleri çek. Oraya bak, oraya oraya.
Çok iyi.
Ya yanlış attım onu. Onu satayım.
Atmadı.
Yok güzel.
Furkan sisle. Bombala ya da. Sisle bombala. Sol çıktı, sol çıktı. Furkan hemen solun. İki baygınız beyler.
Tam cam basarken var ya.
Bizimkiler alan mı bu arada?
Sürünsenize. Evet alanız. Smoke'unuzu atacağım.
Yok yap Tamam ben gelebilirim.
Sürünün.
Duruma göre.
Bana mermi lazım.
Oynadı bu.
Candayım.
Çok iyi.
Efe sola bakmamız lazım Efe.
Bak abi.
Berk düşme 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 sakın düşme. Son adamsın bırak.
Oğlum oynuyor ki adam.
Onu Biden tamam, canını bas abi.
Aynen belki diğeri gelmez. Geldi. Helal sana.
Çok iyisin be. Aşağıda bir baygınım var.
Çok iyi çok iyi. Hadi.
Oyna tepe bir, oyna. Son bir oyna.
HSL oyna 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 HSL.
Canım yok. Canım yok.
Sen de.
Bir can bir can bir can bir can bir can.
Support atsan yeterdi.
Esat alma oyna.
Hadi be ya.
Ya benim de bir canım.
Vursak çok güzelsiniz çok.
ikinciyiz Elimden geleni yaptım vallahi gençler, ne yapayım ya.
Çok iyiydi. Elinize kolunuza sağlık. Çok güzeldi.
Bomba molotof var mı?
Yok.
Adamlarda var.
Bas gittin hemen.
Aşağıda kulübede baydım.
Efe, direkt en sola oynasana oğlum.
Kulübede baydım tamam. Ona göre kaldıracak.
Bunlardan bomba bakarım ha. Sen bombana bak, ben tutuyorum.
Bak bak. Oynuyor. Bir çim deyin oynuyor.
Aa, oynuyor.
Bekle. O biraz alan yiyecek zaten.
Efe adam önünde.
Efe yükseldi.
Evet.
Bak bayılma bırak alan yiyecek onlar.
Adamlar bayağı dip.
O adam gelmiş.
Geldi geldi. İki geldi en az.
Var mı bomba molotof bir şey?
Yok. Benim burası safe.
Bak alanla gelecek.
Biri ya nasıl la? Sağdan vurdu beni. Ya.
Sağın gelecek. Elinize sağlık. Yapacak bir şey yok.
Katmasam var ya ben sana oynatmayacaktım hiçbirini ha.
Yok sağdan vurdu abi zaten ya.
Apollo TV'yi çekemediler henüz ama Ronnie'yi çekmeyi başardılar. T4T için de bir rotasyon şansı. Ama elit takımı göz açtırmıyorken Fear de onlara göz açtırmıyor. Ay Yıldız Forever ikilisi, pardon Fear ESO ve Forever ikilisi Sorry My Bad'in de üstüne oynayacaklar ve Elite'i burada oyunun dışında mı bırakacaklar? Hayır. Forever yerde Elit.
Sorry My Bad'le orada ESO karşı karşıyaydı. Sorry My Bad almayı başardı. 13. kili getirmiş oldu bu hamlesi. X-Crash'i kurtaracak. Ay Yıldız'la beraber devam edecekler. X-Crash ve Sorry My Bad ikilisi.
Alan aşağıda.
Yine Ay Yıldız, T40 Ace ve Jester'a karşı olacaklar.
Hadi bakalım.
3'e karşı 2 finali ama yükselti avantajı burada onların elinde olacak.
Alttakilerin yeri de çok iyi. Baksana hepsi bir yer almış.
Bu arada yayında fena bir drop var.
Alan aşağıda kanka. Ah be.
Mehmet sen diyorsun arka planda.
Ah be.
Evet, şimdi Sorry My Bad takım, pardon, Elit takımından Sorry My Bad T40'lere karşı mücadelesini veriyor. Bir yandan X-Crash yerde Sorry My Bad ilerledi ve kill'i T40'ler aldı.
Bu maçı artık alırlarsa helal olsun yani. Buradan imkanı yok. Aynen.
Kanka orası imkansız ya.
T40'ler
Baksana. Alan aşağıda zaten. En çok da aşağıya gözüküyor.